İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncularımız Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan muhteşem paylaşımlar yine geldi. Ben de bu paylaşımları hemen kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun Bakü'deki gezintisi güzel haberlere devam ediyor. Ben de bu güzel haberleri sizler için sunuyorum. Arkadaşlar, videolarımın devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.